Yağışlı bir ilkbahar günüydü. Ördek ailesi dışarıda oyunlar oynuyordu. Birden yağmur yağmaya başladı.
Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Ördek ailesi eve gitmeye karar verdiler. Sırada Lila ördek öyle bir hapşurdu ki anne ve baba birbirine bakarak eyvah çocuğumuz hasta olacak galiba dedi.
Hapşu!
O sırada Lila ördek tekrar hapşurdu.
Hapşu!
Ördekler babasının arkasına dizilip eve doğru yola çıktılar. Eve geldiklerinde Lila ördek hemen hasta yatağına yattı. Ailesi de etrafına oturdular. Lila ördek çok üşüyorum anne dedi.
Çok üşüyorum anne.
Anne ördek senin iyice dinlenmen lazım.
Senin dinlenmen lazım.
Vitamin dolu beslenmelisin.
Vitamin dolu beslenmelisin.
Ve bir doktora görünmelisin dedi.
Doktora görünmelisin.
Bu sırada doktor kapıyı çaldı. Anne ördek kapıyı açtı doktora. Doktor Lila ördeği muayene etmeye başladı.
Sen biraz üşütmüşsün.
Ağzını kocaman aç bakalım dedi.
Ağzını kocaman aç bakalım.
Şimdi sana yapacağım iğneyle kendini çok daha iyi hissedeceksin.
Şimdi sana yapacağım iğneyle kendini çok daha iyi hissedeceksin.
Lila ördek doktora teşekkür etti.
Teşekkür ederim doktor. Rica ederim.
Anne ördek de doktora teşekkür ederek doktoru yolcu etti.
Teşekkür ederim.
Lila ördeğin kardeşleri hasta olmasına çok üzülmüştü ve ona hemen iyileşmesi için bir hediye getirdiler.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Anne ördek Lila ördeğin iyileşmesi için ona nane limon yapmıştı. Lila ördek annesine teşekkür etti.
Teşekkür ederim anne.
Annesi de bol bol bunları iç ki iyileş dedi.
Baba bunları iç iyileş.
Lila ördek hasta yatarken kapı çalmaya başladı.
Gel.
Dede ve anneanne içeriye girdiler.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Ardından tekrar kapı çaldı.
Gel.
Lila ördeğin kuzenleri hasta olduğunu duyduğunda çok üzülmüşler ve ona birer hediye getirmişler.
İyileştiğinde de bu oyuncakları oynarsın. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Lila ördek ailesinin hepsinin yanında olduğunu görünce çok mutlu oldu. Hepsine birden tekrardan teşekkür etti.
Teşekkür ederim.